Köy Eskipazar'da. İlkokula giderken her sabah İstiklal Marşı söylerdim. Ev halkıma okul yolu uzaktı. Çamurlu, buzlu, karlı ve yeşil bir idealim vardı. Köyümün yolunu susa yapmaktı. 1968'de kente çıktım. Her şey çok güzeldi. Bir tarih, acı haber, Ericek enkazı yönü. Canım yandı. 18 Mayıs 1989 yazdım çizdim. Acılarım devamlı büyüdü. Umutlarım yeşeriyordu. Türk devletine güvenim sonsuzdu. Enkazın yeşereceğini, enkazda bir gülün biteceğini, bu gülün ben olacağımı düşündüm. Bu düşüncelerimi neslimle birebir tartıştım. Olumlu cevaplar aldım. Sözlü değil yazılıydı desteklerim. Söz verdim neslime. Bu diyar canlanacak, bu enkaz kalkacak, bacalar tütecekti. Diyarı diyarla takasla değişim gündemdedir. Çalışmalarım dilden dile kitapta yayınlanacak. Bu diyarın nasıl kurulduğu açık açık açıklanacaktır. Sevgili seyirciler, <clears throat> karizmam biraz sert, yüreğim sevecendir. Üç şıkla kararlıyım. Bedavacılar, yalancılar, hokkabazlar tarafından bariyerledim. Kitapları bu tür kişilerin okumalarını, siteyi seyretmelerini tarafımdan uyumlu bulunmamaktadır. Bu tür kişilerin parasına ihtiyacım yoktur. Karizması sağlam, yüreği sıcak, lokmaları soğan ya da yavan, barınağı samanlıkta olsa benim için saraydır, saltanat sahibidir. Bu tür kişilere kapım açıktır, desteğim sonsuzdur. Emekliliğim gelmesine nazaran Şirinevler Devlet Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Vatanım için daha çok işim var diye düşünüyorum. Yeni görevler elde edeceğim. İki çocuğumu belirli bir yerlere getirmek için elimden ne gerekiyorsa sarf edeceğim. Herkesin de böyle düşünmesinden yanayım. Saygı ve sevgilerimle.